Günaydın. Hani bir anda kameraya girdiniz, dur. <laughs> Bugün Winter Wonderland'e gidiyoruz. Ee, sabah aslında dışarı çıktım, bubble tea aldım geldim. Oralara hiçbir şey çekmedim. Ama bugün ana olayı Winter Wonderland. O yüzden onu çekeceğim. Şu an metroya doğru gidiyoruz. Bu arada Winter Wonderland ne? Ondan bahsedeyim. Winter Wonderland her yıl Kasım'la Ocak ayı arasında Hyde Park'ta, Londra'da Hyde Park'ta kurulan böyle bir eğlence alanı gibi bir yer. Yani böyle yemek yerleri var, roller coaster'lar var. Ama bence roller coaster'lara binmeyin çünkü ben şeye güvenmiyorum böyle hani iki ay için kuruluyor ya, orada sabit değil. Ben öyle şeylere güvenmediğim için asla roller coaster'lara binmiyorum. Bir kere bindim, o kadar. <laughs> Orada bıraktım. <laughs> Sonrasında işte böyle bazı attraction'lar var. İşte mesela kaydırak. Ondan sonra işte buzdan bar falan mesela biz onlara gideceğiz. Hani biz daha böyle safe, daha eğlenceli, daha minnoş şeyleri yapacağız. Evet, parkta dolanıyorsun. İşte böyle ne bileyim peluş oyuncak çekme yerleri var. Oyun şeyleri var falan filan. Güzel. Yani yılbaşı zamanı Londra'daysanız bence mutlaka gidilmesi gereken yerlerden bir tanesi. İnternetten bookluyorsunuz zaten. Booklaması da çok kolay. Hani şey seçiyorsunuz, gitmek istediğiniz yerleri seçiyorsunuz. Direkt ticketlar e-mail'e geliyor, bitti. Hani hiç komplike bir şey değil açıkçası. Bir de benim tavsiyem daha öğle saatlerini seçin. Hani hafta yapabiliyorsanız hafta içi kesinlikle. Çünkü hafta sonu çok dolu. Ama böyle öğle saatleri e, daha güzel oluyor. Hem aydınlıkken hem karanlıkken görebiliyorsun. Çünkü sabahın köründe de gidebilirsiniz yani. E, ama bence akşamları daha böyle güzel bir vibe oluyor. Ama tabii ki de bir tık daha kalabalık oluyor. Şimdi orası öyle. Ama bence güzel olacak. Ben daha önce iki kere gittim. E, ve çok soğuk bir yer. Hani şehir merkezine kıyasla eksi on derece. Gerçekten. Yani böyle hani iki kere gittim. İkisinde de dondum. O yüzden bu sefer çok kalın giyindim. Gerçekten çok kalın giyindim. Bakalım bu sefer donacak mıyım? İnşallah donmayacağım. Çünkü bir de sürekli dışarıdasın. Sürekli dışarıdasın. Yani böyle bir hani tamam mesela Ice Bar'daki Ice Bar'ın içi de soğuk yani. Hani ortama giriyorsun ama orası da soğuk. O yüzden çok çok kalın giyinin. Çok çok kalın giyinmeniz lazım. Neyse, anne heyecanlı mısınız?
Evet, ben ilk kez gidiyorum Burcucuğum.
Evet, annemle babam ilk kez gidiyor. Ben onlara işte tour guide olacağım. Ee, bakalım nasıl olacak. Evet, şu an metroya gidiyoruz. Şöyle ortalığı çekeyim. Evet. Evet, metrodan indik. Şimdi Winter Wonderland'e gidiyoruz. Yalnız şu an Hyde Park'tayız. Şöyle kamerayı çevireyim. Hani şurada baktığınızda sanki burada kocaman bir alan kurulmamış gibi gözüküyor. Yani insan bir poster koyar, şu tarafa yürüyün, kapı şurada. Yok yani şöyle baktığımızda hiçbir şey gözükmüyor. Ama şurada bir yerlerde olduğunu düşünüyoruz. Yani böyle dönen şeyi gördük ha şurada. Gözükmüyor bile kamerada.
Aynen, sesler gelmeye başladı böyle içeri girince. Yani Hyde Park'ın sağ tarafında kaldığını biliyordum da. <laughs> Yani insan bir şey yapar. Bir sign koyar bu tarafa gidin falan diye. Neyse, şimdi metroda ne olduğunu anlatacağım. <laughs> Metroda yürüyen merdivene hani yukarı çıkıyorsun. Ee, şeyden geçmek için, o gişelerden çıkış için. Bir tane kadın, ben bindim. Annemle benim arama girdi. Ama kadın yani hem önünde çantası var, hem çantası bana çarpıyor ama hem de sağ tarafta durmuyor. Ortada duruyor. Ve yani normalde sağ tarafta durursun ki soldan insanlar geçsin yani. Her yerde böyledir zaten, her ülkede. Sonra bir iki kişi geçti. Sonra bir tane adam sanırım o sırada telefonuna bakıyordu. Küt diye kadına çarptı. Ama gerçekten bayağı sert çarptı yani. Kadın da böyle ne yapıyorsunuz ya falan oldu. Adam da dedi ki e tamam, adamda da biraz hata var ama adam dedi ki ya sizin sağda durmanız gerekiyor. Niye burada duruyorsunuz? Kadın da böyle e burada biri var, e, bana yer yok falan dedi. Kadına baktım, arkanız boş yaptım böyle ve iki tane row komple boştu zaten. Hani oraya da sığmıyorsan bazı insanlar hiç düşünmüyor ya, bunu fark ettim. Değil mi anne? Yani kadının iki row arkasında duruyor anne ve kadın diyor ki yerim yok. Nereye yerin yok? Biraz sağa sola bak. Biraz önüne baksa zaten herkes sağda duruyor yani. Hiç bazı insanlarda kafa yok. Ha bir de kadın sinirleniyor böyle, diyorum sen çantanla bana çarpıyorsun. Orada merdivenin ortasında duruyorsun. Hani bütün kuralları bozmuş, sonra bir de adama sinirleniyor yani. Hani çarpınca. Tabii ki de çarpacaklar yani. Allah dedi ki ne yapıyorsun? Küt diye koydu adamı <laughs> oraya vursun diye. Neyse bakın yavaş yavaş geliyoruz. Hala kapı burada mı emin değilim bu arada. Biraz sadece bir yerden girdik yani. Ama şurada işte dönen şeyler olunca orada bir yerde. Eminiz. Aa bakın. Burası da Hyde Park'taki gölümsü şey. Bir gelin duralım burada. Burada sanırım böyle kano tarzı şeyler de yapabiliyorsun da şu an çok az kişi var yapan. Burada ama iki tane böyle göl gibi bir şey var. Hani bir bu. Bir de parkın daha sol tarafında kalıyor. O daha küçük ve yuvarlak böyle, hani daha bence yanından yürüyebiliyorsun. Evet. Wow, çok güzel gözüküyor şu an manzara bu arada. Ben bu manzaradan bahsediyordum ben. Şaka şaka. Beğendin mi anne? Anne beğendin mi?
Çok beğendim.
Kimi? Manzarayı mı beni mi?
Önce seni sonra bana.
<laughs> Kapıyı bulduk arkadaşlar. Bir dakika, şu an tekrardan kayboldu kapı ama şuraya dönünce kapıyı göreceğiz. üç, iki, bir. Woo! İşte kapı bu. Ama bence bunu daha yüksek yapmaları lazım. Çok zor gözüküyor bu. Her neyse. Şimdi gidip gireceğiz. Yay! Biraz sıra var ama sıra genelde hızlı ilerliyor. Çok büyük konuşmayayım ama yaparız yaparız. Evet.
Dürüst olacağım, sıra beklediğimden uzun <laughs> sürdü. Kaç dakikadır bekliyoruz? on beş? yirmi? Maybe?
Yok ya, yirmi olmadı.
Ha, belki on beş dakika oldu ama olsun. Ben daha hızlı ilerler diye düşünmüştüm. Evet. Ama gelmek üzereyiz bakın. Hayır, başta bir hızlı ilerledik. Şu an bir tıkandık. İlerleyemiyoruz. Kim o yavaş insan? <laughs>
İki aile, bir de üç aile var gibi.
Bilmiyorum. Neyse. Bakalım. Girmeyi başardık. Sularımızı attırdılar ama. Biraz üzüldüm bu duruma. Neyse. Bir sürü peluş oyuncak yeri var. Burada kazanmak yani o kadar kolay değil aslında ama insanların elinde görüyorum. Ha şu an mesela birini gördüm. Kocaman şeyler vardı. Nasıl kazanıyorlar bilmiyorum. E bazı şeyler var gerçekten hani skill'in olması lazım kazanmak için. Bazı şeylerse öyle bir yapıyorlar ki hani parayı verdiğinde garanti alacaksın bir şey. Ama küçük bir şey tabii ki de, çok büyük bir şey değil. Ama bilmiyorum, ben millete bakıyorum mesela insan büyük bir peluş oyuncak istiyor ama sonra diyorsun ki ben bunu nasıl taşıyacağım? Nereye taşıyacağım? Yani aslında ya da mesela ne bileyim sadece iki kişisin. Bir tane ride'a gideceksin mesela. Elinde gidemezsin onunla. Millet ne yapıyor, nereye koyuyor bilmiyorum. Hani bütün gün elinde kocaman bir peluş oyuncak taşımak zorunda kalıyorsun. Bence pek güzel değil. Şu tarafa gidelim. Bakalım. Size biraz etrafı göstereyim. Evet. Şu an e, dört tane kapı var burada. E, biz Knightsbridge kapısından girdik. Yani o istasyonun olduğu kapıdan diyeyim. Nereden girdiğine göre de hani ilk gördüğün şeyler değişiyor tabii ki de. Biz hemen sağa döndük. Burada şu an e, Christmas Market tarafındayız şu anda. O yüzden burada böyle yemek yerleri, işte peluş oyuncaklar falan var. Diğer o asıl böyle binmeli şeyler, ha bir şurada biraz var ama asıl şu yönde, yani ileride yukarı çıkınca Hyde Park'ın yukarısına doğru var. Ha mesela şu Pikachu'yu isterdim. Ama bunu alıp ne yapacaksın? Nasıl taşıyacaksın? Bir de bu arada buradaki oyunların hepsi çok kolay gözüküyor. Ama aslında yapmaya başladığında <laughs> hepsi çok zor oluyor bu arada. Dubai çikolatası koymuşlar. Ya bu da her yerde popüler oldu. Neyse. Harita böyle. Biz şu yeşil kapıdan girdik. Sağa döndük. Şurası komple Christmas Market. Ee, işte bizim asıl gideceğimiz attractionlar da burada. Bu Hyde Park'ın tam böyle sağ tarafında kalıyor. Yani koskoca bir park düşünün. Şurada sağ tarafında kuruluyor bunlar. Ya annem ya babam o kesin bu oyun oynayacaklar var ya, ben biliyorum alemi. Oynayacak mısınız? Babam düşünüyor. Oynayacağım.
Cevabını biliyorum da ondan.
Cevabını biliyorsun. Aynen, ben de onu görüyorum. Dubai Chocolate.
Arkadaşlar yanlış söylemişim. Birazcık yürüdük sonra Christmas Market'e vardık. <laughs> Göstereyim bir dakika. Çeviremiyorum. Eh. Ya öbürküsü normal bir alan. Burada da böyle yuvarlak oluşturulmuş şekilde işte yemek yerleri var. Masalar var. Bu arada yemeklerin fiyatları da yani tabii ki de normal bir şeye göre pahalı da bence okey ya. <gasps> Kahve dünyası görüyorum. Bir dakika, kahve dünyası logosu görüyorum. Aa, anne. Anne. Kahve dünyası var sol tarafta. <laughs> Şuradan geçelim dur. Sola dönünce. Oo, burası güzelmiş. Şuradan sol yapalım. Biraz dolandırdım ama neyse. Oo, bayağı büyükmüş bu Christmas market. Ben sadece o küçük alan sanmıştım ama. Kahve dünyası. He. Vay be, bunu beklemiyordum ben. Kahve dünyası. <laughs> Bu ilginç oldu. Evet, şu yerden yemek aldık şimdi. Şöyle. Annemle ben burger aldık. Babam güzel steak aldı. Bayağı iyi gözüküyor ya. Bakalım tadı nasıl olacak. Evet, yemek yedik. Yemek güzeldi bayağı. Patatesleri çok iyiydi. Eti de iyiydi. Şu an oyun alanındayız.
Winner again and again and again.
Yani otuz saniye içinde iki winner nasıl oldu ben de bilmiyorum. Belki de biz yeteneksiz olabilir. Olabilir. Ne yapıyorlar? Ha, şu şeyleri silah gibi bir şeyle vuruyorsun. Ama hepsini mi devirmen lazım? Anlamadım. Anlamadık.
Winner again and again and again.
Nasıl ya? Nasıl ya? Kim kazandı? Ya da bence öylesine söylüyorlar, bilmiyorum. O da olabilir. Bu The Giant Wheel. Biz buna bineceğiz. Çok korkunç ya. Manyaklar nasıl yapıyorlar bunu? Hiç anlamıyorum ya. Yok. Yok. Evet, şimdi Bar Ice'a gireceğiz. Burası içi komple buzdan yapılmış bir bar. Baya güzel ama baya soğuk. Gidiyoruz şimdi. Evet, giriş böyle. Acayip soğuk içerisi bu arada yani. Çok soğuk. Hakikaten. Uhu. Çok soğuk. <laughs> Ah. Üstümüze baya büyük e, mont verdiler. Oh, buz gibi. Anne. <laughs> Bir geri git çekeyim dur. Yani böyle kocaman ceketler verdiler. <laughs> Babamla matching olmuşsunuz. <laughs> Evet, acayip soğuk ya. Bir de şöyle, pardon kamerayı suratıma sokuyorum ama biraz zor <laughs> tutuyorum her şeyi. Token veriyorlar. Ee, burada bir tane bedavaya kokteyl alabiliyorsun ya da mocktail, ne isterseniz. Yani sonra da şurada oturma yerleri var. Aynen, burada, orada bir sürü oturma yeri var aslında. İşte orada oturup içiyorsun, olay bu. Yani donarak bir şeyler içmeye çalışıyorsun özetle, eğlenceli. Evet, tokenlarımızla içecek alıyoruz şu anda. Bir tane non-alcoholic option var bu arada. Çok iyi ya. <laughs> Buzun içinde. Buzun içinde bir şeyler var. Ne alaka anlamadım. Kıyafetler var. Buzun içinde diyorum. Güzel ortam. Şimdi size içeceğimi içerken göstermek isterdim kendime ama biraz. Anne şunu tutsana. İki dakika. Çok zor. Biz alkolsüz aldık bu arada. Bayağı buzun içinde veriyorlar. Hatta böyle ben daha önce geldiğimde bunu bayağı ısırıp böyle eritmiştim. Yani tek kullanımlık bardak. Bayağı hijyenik bence. Nasıl yapıyorlar acaba? Eh, evet bu kadar. Donuyorum. Burada çok kalamıyorsun bu arada. Yani e, maksimum yirmi dakika, yirmi beş dakika sonra zaten donduğun için çıkıyorsun. Haberiniz olsun. Çıktık. Çok soğuktu. Acayip soğuktu. Yani böyle yirmi dakika, yirmi beş dakika maksimum durduk. Benim ellerim dondu. O etraftaki buzların çoğu gerçek buz değil. Ama verdikleri bardak gerçek olduğu için uzun süre tutunca yani gerçekten parmaklarım dondu yani. En son dedim çıkabilir miyiz? Winter Wonderland'de üşüyorsanız Ice Bar'a girin çıkın. O kadar sıcak geliyor ki şu an <laughs> hava, anlatamam yani. Ya burnum bile kırmızı ya, çok soğuktu. Ama güzel bir aktivite bence. Yani buradaki aktiviteler arasından en iyilerinden bir tanesi bence. Evet. Şimdi de dolaşıyoruz. Aha şurada patates şeyleri var. Şu patates şeylerine bayılıyorum ya. Bir dakika çekeyim. Çekemiyorum. Çekemiyorum. Şu patateslere bayılıyorum. Neyse şimdi bir tane alayım. Okay. Sonra da Ice Slide'a gideceğiz bu sefer. Onu da göstereceğim. Patatesten aldık ama şu yedi pound'tu. Paprika koymuyorlarmış. Biraz scam. Biraz scam bence. Evet. Evet, Ice Slide'a geldik. Şöyle yakınlaşayım. Kameracım.
İşte kayıyorlar. Şu an göremiyorsunuz ama neyse. Ha, kayıyor birileri. Evet, Ice Slide'a annemle birlikte bineceğiz. Babam istemedi. Bakın burada önereceğim şey şu. Önce gidin bir sıcak çikolata alın. Sonra sıcak çikolata içerken sırada bekleyin. Bence güzel oluyor. Bir de sıra uzun sürüyor. Yani özellikle Ice Slide buranın en popüler yerlerinden bir tanesi, attractionlarından. O yüzden önceden hazırlığınızı yapın. Evet, burası Ice Slide'ın sırası. Bayağı sıra var. O yüzden burada Cadbury standı var hemen yanında. Buradan sıcak çikolatamızı alacağız. Burada sırada bekleyeceğiz. Çünkü sıra en az yarım saat falan sürüyor yani. Ve iki kere kayabiliyorsunuz. Allah'tan iki kere kayabiliyorsun. Bir kere olsa çok şey olurdu. Değmezdi yani. Evet. Bekleyeceğiz şimdi. Ama yani sıcak çikolata almak için sıra olduğunu, olacağını hiç tahmin etmemiştim açıkçası. Ama neyse. İnşallah hızlı ilerler. Annem diyor aman yeni yapmayacaklar herhalde. Koyup veriyorlar. <laughs> Sıranın hızlı gitmesi lazım. Böyle şeylerde niyeyse hep benim önümdeki insanların şeyi, e, içeceklerini ya da yemeklerini alması çok uzun sürüyor. Sonra ben gidiyorum. Yani gerçekten on yirmi saniyede işimi hallediyorum. Sonra diyorum ki yani bu insanlar bu kadar dakika ne yaptılar burada? Hiçbir zaman anlamıyorum. Yani ben nasıl o kadar hızlı halledebiliyorum da diğer insanların her biri beş dakika sürebiliyor. Hiç, hiç anlamıyorum açıkçası. Neyse. Sıcak çikolatamızı aldık, kapıya gittik. Normalde hep erken gelin diyorlar. Çünkü mesela bilet beş ile altı arası. Ama hani çok sıra olur falan diye. Ki çok sıra var. Adam dedi ki beşte geri gelin. Yani ben sıcak çikolatamı almıştım. Ben hazırdım sırada beklemeye. Zaten bizim, e, girişe ulaşmamız beşe, beşi bulacaktı yani. Yani yirmi dakikamız var basically. Anne ne yapacağız? Baba ne yapacağız?
Baban ge- bak tekrar bizi buldu.
Helal olsun. Paris'e mi gidelim? Ha. <laughs> Neyse ya, biraz moralim bozuldu çünkü ben yirmi dakikaya bu sıcak çikolatayı bitireceğim. O zaman sırada ne yapacağım? Yani ticket'ın üstünde de aslında önceden gelin yazıyor. Belki adama söyleseydim. Girerdik de uğraşamadım. Her neyse. Olsun. Sıcak çikolatayı da göstermedim ama. Her şeyi koydurttum. Krema, flake mi deniyor şu çikolataya, öyle bir şey. Marshmallow var altında. Çok sağlıksız ama çok güzel. Evet, sıraya girdik. beş dakika erken gelince aldılar bizi. Şöyle göstereyim.
Sıra bence hep aynı seviyede kalıyor bu arada. Hani aşırı aşırı uzun olmuyor ama mesela bizim beş altı bileti beşte, tam beşte gelirsen böyle kapıda yoğunluk oluyor, onu fark ettim. Yani bir beş dakika önce gelip girmek daha mantıklı oluyor. Herkes aynı anda girmeye çalışıyor çünkü. Bir de önce giriyorsun, bileti okutuyorlar, sonra başka bir sıraya geliyorsun. Bu sıranın sonunda kask veriyorlar. Sonra kaymaya gidiyorsun. Anneciğim heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım.
Evet, annem ilk defa yapacak. Ben daha önce yaptım. Evet. Aynı anda yapıyoruz, birlikte yapıyoruz. Aynı sırada oluyor.
Bunlar
Zaten orada soruyorlar hani birlikte misiniz deyince, mesela bir kişilik yer kalmışsa iki kişiysen senin arkandakini alıyorlar.
Hmm, anladım.
Yani evet, o yüzden birlikte kayacağız. İki kere kayacağız. Ve hava çok soğuk. Hava çok soğuk. Yani ilk Ice Bar'dan çıkınca ben bir böyle sıcaklamıştım.
Ama şapkanı takmadığına göre o kadar da soğuk değil.
Olsun. Çok soğuk. Yani önceden hep daha ince giyinip geliyordum. Hani şu an kat kat giyinmeme rağmen üşüyorum. Yani ayaklarım üşüyor.
otuz Aralık'tayız. Çok normal.
Evet, olsun. <laughs> Evet, olsun yine de. Sürekli dışarıda olunca bazı yerler var ama dikkatimi çekti. Böyle oturma yerleri, e, yemek falan satıyorlar herhalde içeride. Özellikle yazmışlar içerisi sıcak diye. Hani gerçekten çok donarsan, ama iki yer falan gördüm. Öyle her yer değil yani. Hani böyle bulabileceğin içi sıcak yerler var ama tabii içeri girdiğinde bir şey alman gerekiyor. Hani büyük olasılıkla overpriced bir şey. O yüzden kalın giyinin. <laughs> Çözüm kalın giyinmekte. Orada arkamızda da The Giant Wheel var. Ona da gideceğiz. Ona da gideceğiz. Şöyle gireyim. Arkadaşlar önümüzde iki kişi var. Ya da şöyle bir tane kişi var. Anlatıyorum. <laughs> Anlatacağım dur. Hayır, kadın tek başına duruyor. Ama normalde yani buraya tek başına pek gelen, gelen yok yani. Bütün sıraya baksanız hiç tek başına duran yok. Ve şansa onun önünde bir kişi daha var. O da tek başına duruyor. Biz de böyle şeyiz yani, bunlar acaba birlikte gelmişler mi dedik ama hiç birbirleriyle konuşmadılar. O yüzden diyor ki birlikte gelmemişler. Ama yani iki tek başına duran insan nasıl arka arkaya denk gelmiş? Yani böyle bir tesadüf olamaz. O yüzden biz diyoruz ki bunlar birlikte değillerse birlikte olsunlar. Bence kader. <laughs> Böyle bir sonuca vardık ama bilmiyorum, belki birliktelerdir de yani. Bir de ikisi de uzak doğulu. Hani nasıl aynı şey denk gelebilir yani? Bilmiyoruz. Şimdi fotoğraf çektirme yeri var bir tane. Oradan geçeceğiz bakalım birlikte mi geçecekler, ayrı ayrı mı geçecekler ama hiç konuşmadılar. Evet, bilmiyorum. Anne sence?
Yorum.
<laughs> Yorum yap. Niye ya? Ne olacak?
Çok ayıp ya. Karışıyor başka.
Ne olacak? Bir şey karışmıyorum ki. Sadece böyle hani hayır bu kadar böyle düşünsene, yalnız başına geliyorsun ve önündeki kişi de tekli. Hayır birliktelermiş. Birliktelermiş. Biliyorduk. Biliyorduk.
Biz de çok büyük geçiyoruz.
Haklıydık ama hiç konuşmadılar yani. Neyse birliktelermiş. Biz de öyle dedik. Birlikte olsunlar dediğimizi yapmışlar. Güzel. Evet, kaskımızı aldık. Hazırız kaymaya. Çok hazırız. Değil mi anne?
Evet, şunları bana aldım.
Burada kurallar var. <laughs> Burada kendin e, simidini alıp yukarı çıkarıyorsun. Çok bir mesafe değil ama kendin taşıman gerekiyor. Şöyle döndüreyim. Şurada yol var ama çok uzun değil de biraz sıra oluyor. Bekleye bekleye çıkıyorsun yukarı. Evet, buradan kayılıyor. Bir türlü yakalayamadım kayışları çünkü bir taraftan çıkmaya çalışıyoruz. Hadi kayın. Yeter. He. Böyle kayıyorlar. Ice slide'ı yaptık. Çok çekemedim. Olay o kadar hızlı yaşanıyor ki yani hızlı hızlı yukarı çıkman gerekiyor. Koyuyorlar işte hemen seni aşağı ittiriyorlar falan. Bir yorumum şu, iki kere yaptık. Dönerek attıklarında çok korkunç oluyor. İlk sefer beni dönerek attılar. Yemin ediyorum hani böyle sanki bitmiyor. Gittikçe gidiyorsun gibi geliyor. Bir ara gözlerimi kapadım yani. İkincisinde adam düz attı. Düz attığında çok rahat. Ama önemli olan bir ayaklarını havaya kaldırman, iki poponu biraz havaya kaldırman lazım. Yoksa yere, yani buza sürtersin. Gerçekten sürtersin. Doğru mu bu? Evet. Ne? Evet sanırım. <laughs> Neyse. Ee, şimdi arada işte bir buçuk saat boşluğumuz var. Ee, The Giant Wheel'a gitmeden önce. O da şurada zaten. Ondan sonra. O yüzden ortalıkta takılacağız biraz. Belki bir peluş oyuncak kazanırız. Bilmiyorum. Ama güzel bir şey istiyorum ben. Öylesine değil hani. Ve hani böyle şeyi bakıp anlayabiliyorsun. Hangileri scam, hangileri çok pahalı, hangileri daha uygun. Hani top başına mesela ne bileyim ne kadar ödediğinle ilgili. Bir de işte kazanma olasılığı falan filan falan filan. Ama totalde bu Ice Slide hani sıraya girme, bekleme, iki kere yapma elli dakika sürüyor. En uzun süren bu. Diğerlerinde ha bir de The Giant Wheel'da çok sıra oluyor genelde ama bu bayağı eğlenceli ya. Hani uzun sürebilir. Günün sonunda bir saatini ayırıyorsun böyle bir şey için ama en eğlenceli aktivitelerden biri bu bence. It's worth it. Evet. Evet, bu kadar. <laughs> Az önce şu oyunu oynadım. Silahla atış yapıyorsunuz. Şuradaki metalleri deviriyorsunuz. Ve kazandım.
İlk defa bir şey kazandım burada. Çok mutluyum. Üç tane devirdim. Zaten üç tane devirmen gerekiyordu ödül almak için. Kazandım, çok mutluyum. Evet. Şimdi gidiyoruz. Normalde başka bir yer vardı. Böyle direkt para verip bir tane e, poşet alıyorsun. O poşeti aldığında zaten içinden yüzde yüz bir şey çıkıyordu. Ben bunu deneyeyim dedim. Başardım. Bunu yapabilirsiniz. O kadar zor değildi. O kadar zor değildi. Yapılabilir bir şey. Bir sürü insan da yapıyordu zaten yanımda. Mutlu oldum ya, ilk defa kendi çabamla kazandım. <laughs> Evet, annem şu kukla. Şöyle göstereyim. Şuradan. <laughs> Böyle çanta seçiyorsun. Güzel oldu. Çok tatlı şey çıktı. Kardeş oldular. <laughs> Çok tatlı. <laughs> Babam çekiyor şimdi de. Ne çıkacak acaba? <laughs> Ay çok tatlılar. <laughs> Çok tatlı. The Giant Wheel sırasına girdik. O kadar uzun ki koydukları bariyer sırası yetmemiş. Arkasına bir daha, yani bir yan sıra daha var. Böyle geri gittik gittik gittik, bayağı uzun. Göstereyim. Ee, bir de bir önde sıra var. Bir de şu içeride bir daha böyle zikzak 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 bayağı sıra var yani. Ama bence hızlı ilerliyor. Çok da yavaş değil açıkçası. O yüzden bekleyeceğiz, zaten yapacağımız her şeyi yaptık. Bütün hediyelerimizi kazandık. O yüzden ve bu The Giant Wheel akşamları daha güzel oluyor. Çünkü böyle şehir ışıkları ya da buradaki e, roller coaster'ların ışıkları falan çok daha güzel gözüküyor akşam. Yani sabah o kadar iyi değil. O yüzden zaten akşam saatlerinde çok kalabalık. Valla bekleyeceğiz. Büyük olasılıkla bir saatimizi falan alacak ama olsun, değer. Arkadaşlar sıra bayağı hızlı ilerliyor. Yani kaç dakika oldu? Daha böyle sekiz dakika falan oldu. üç sıra, dört sıra row. Bilmiyorum. Geldik. <laughs> O yüzden hani çok sıra olması aslında böyle aa çok uzun sürecek anlamına gelmiyor. Ice Slide'da daha kısa bir sıra vardı. Daha yavaş ilerliyordu. Burada daha uzun bir sıra var ama nasıl bir sistem yapmışlarsa sürekli öne doğru gidiyoruz. Sürekli öne doğru gidiyoruz. Güzel. Güzel. Günün sonunda tabii unutmazsam ee, ne kadar sürede bindiğimizi, indiğimizi söyleyeceğim. Söyleyeceğim. Biz kaç? yedi ile sekiz arasında bileti almıştım ben. Ee, işte altı elli beş gibi sıraya girmiştik. Oradan hesaplayacağım. Burası da içerinin sırası. Böyle dik bir şekilde gidip geliyoruz sürekli. Şuraya ulaştığımızda içeri girmiş olacağız. Sıradan geçmemiz kırk dakika sürdü. Şu an binmek için bekliyoruz.
But it's still hard to let you go.
kırk dakika sürdü ama sesim geliyor mu bilmiyorum, neyse. kırk dakika sürdü ama hiç kırk dakika gibi gelmedi. Yani müzik çalıyor. Zaten sürekli yürüyorsun. Sürekli yürüyorsun. Hiç kırk dakika gibi hissetmedim bence. Dönüyor. Çıkıyoruz şu anda. Oo, en tepeye çıktık şu anda. Oo, evet, şu an tepeye geçtik. Arkamızda böyle gözüküyor da bir camdan yansıttığımız için bir garip duruyor. Normalde daha güzel bir manzara. The Giant Wheel'dan çıktık. Totalde sıra kırk dakika sürdü. Ee, iki kere döndürüyorlar. Bence yaklaşık beş on dakika falan sürüyor. Ama gayet yeterli iki tur. Yani ilkinden hiçbir şey anlamıyorsunuz. İkincisi o kadar yavaş oluyor ki diyorsunuz ki tamam yeter. Ben zevkimi aldım, indirin beni. Güzeldi. İşimiz bitti. Biz dönüyoruz. Ee, bu arada biz dört gün için Londra'ya geldik. Yılbaşı günü, yani otuz bir Aralık dışındaki her gün için plan yaptım. Ama otuz bir Aralık'a bir planımız yok. O yüzden yarın ne yapacağız bilmiyorum. Şu an otuz Aralık'tayız. Ee, bakacağız. Eğer çok eğlenceli bir şey yapmazsak çekmem. Ama yaparsak çekerim. We'll see. Bugünlük bu kadar. Bye bye.